Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Süper Kupa maçı ile ilgili görüşlerimi bildireceğim. Malum Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanamayan bir maç üzerine neler söyleyeceğiz bakalım. Kamuoyuna yansıyanlar, perde arkası vesaire derken böyle bir video yapalım istedim. Şimdi öncelikle maçla ilgili şöyle diyeyim. Maç tabii ki bildiğiniz gibi Icardi'nin golünden sonra bitti. Ama onun öncesi var. Onun öncesinde konuşmakta fayda görüyorum. Çünkü maç öncesi Fenerbahçe'nin U19'da takımıyla çıkacağını, işte maçı oynamayacağını, maçtan hatta bazı oyuncuların işte sahayı terk edeceğini, çeşitli senaryolar vardı. İşte gibi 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 sakatlık bahanesi vesaire diye uzayıp gidiyor. Bunun böyle olacağını kamuoyu biliyordu. U19 takımıyla da Şanlıurfa'ya gidildiğini herkes gördü. Sahada U19 takımını da herkes gördü. Buraya kadar her şey aslında Fenerbahçe'nin anlattığı gibi gitti. Ama maç başlamadan önce Fenerbahçe futbol takımının kaptanı Galatasaray kaptanı Kerem Aktürkoğlu'yla konuşuyor. Ona diyor ki ya bak biz santra yapılır yapılmaz topu taca atacağız. O arada sahayı terk edeceğiz. Hani haberiniz olsun diyor. Kerem Aktürkoğlu'na anlattıktan sonra top kale seçimi yapılırken oyuna Galatasaray başlıyor. Şimdi Galatasaray'ın topu taça atmasını bekliyor Fenerbahçeli oyuncular. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'na öyle anlatmış. Kaptanlar öyle konuşulmuş. Bekliyorlar ama Kerem Aktürkoğlu hiç yerinden kımıldamıyor. Daha sonra işte hemen Abdülkerim uzun vuruyor ki Fenerbahçeli stoperler Barış Alper'in kafa vuruşuna yükselmiyor bile. Yani hani zıplamıyor bile. O da Icardi'yi aşırıyor. Hani defans oyuncusu Icardi'nin dışarıya atacağını, kaleci dışarıya atacağını düşünüyor. Ne de olsa kaptan Kerem Aktürkoğlu'na söylemişler ya. Tabi Icardi de vuruyor, gol oluyor. Yani aslında ondan sonra tabii ki santra yapılmıyor ve maç bitiyor. Şimdi burada aslında şimdi gelelim yöneticilere. Buraya tekrar döneceğim. Yöneticilerimiz işte Okan Hoca diyor ki efendim işte şeyi düşürmemiz lazım, ateşi söndürmemiz lazım, tansiyonu düşürmemiz lazım. Hem Galatasaray Başkanı Dursun Özbek hem Okan Hoca bunları söylüyorlar. Bunlar sözde çok güzel. Yani söylerken kulağa da hoş geliyor. Harika sözler. İnsanlar böyle diyor ki bravo, ne güzel söylüyor vesaire. Şimdi bunu uygulamak mesele. Şimdi orada Icardi diyelim ki gol attı ve Fenerbahçeli oyuncuların çekileceğini Galatasaray kaptanı da biliyor. Teknik heyetinde belki haberi var mı yok mu onu bilmiyorum. Ama şöyle yapılabilirdi. Bir Kasımpaşa Konyaspor maçı hatırlayalım. Geçen sene olabilir. Ya da sezon ortasında olabilir. Bak şimdi yanlış hatırlamıyorum. Kasımpaşa Teknik Direktörü Şota'ydı. Konyasporlu bir oyuncu sakatlanıyor. O arada Konyasporlu oyuncular Oyunu bırakınca arkadaşlarının hani kötü sakatlandığını düşününce o arada Kasımpaşalı oyuncu pat vuruyor, gol oluyor. Tabi böyle olunca da Konyalı oyuncular itiraz ediyor hakeme. Hemen Şota devreye giriyor. Kasımpaşa teknik direktörü. Oyuncularına diyor ki kenara çekilin, santra yapılıyor. Konyalı oyuncu topu alıyor, süre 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 gidiyor. Kasımpaşa kalesine gol atıyor. Yani fair play örneği dediğimiz olayı burada görüyoruz. Şimdi gelelim Galatasaray'a. Şimdi tansiyonun düşmesi, efendim işte ortamı yumuşatalım, dostluk eli, rekabet, değil mi? Şimdi burada şöyle olabilirdi. Icardi'nin vuruşunu Fenerbahçeli oyuncular beklemediği için Okan Hoca devreye girmeliydi. İşte burada esas ustalık, hocalık burada devreye giriyor. Oyunculara diyecektik çekilin kenara. Fenerbahçeli oyuncu golü atacaktı. Santra mantra yapılmadan Fenerbahçe çıkacaktı. 1-1 bitebilirdi maç. Zaten Fenerbahçe sahadan çekildiği için Galatasaray hükmen kazanmış olacak. 3-0. Bu böyle tescil edilecek. Yani birbirinin de bir kıymeti olmayacak aslında. Kupayı da Galatasaray alacak. Ama burada önemli olan davranıştı. Şimdi bu olgunluğu Galatasaray teknik heyeti göstermeliydi. Yani oyuncularını uyarıp Fenerbahçeli oyunculara hemen bunu söyleyip gol atmalarını sağlayıp öyle çekilmelerini isteyebilirler. Çünkü Fenerbahçeli oyuncular sahadan çekileceklerini deklare etmişler, söylemişler. Ama bunu takım kaptanı Kerem Aktürkoğlu arkadaşlarına anlatamamış mı? Yani o kadarını bilemiyorum. Anlatmamış mı? Oradaki ama teknik heyeti mutlaka biliyor olmalıdır. Yani Fenerbahçe'nin böyle yapacağı senaryoları onlar da gazete okudukları için biliyorlardır. Neyse, yani burada şimdi o Fenerbahçeli oyuncular çekildi. Gelelim şimdi o sonrasına, işte tabii ki sevinç durumları oldu. Şimdi burada esas olgunluk gösteren bir oyuncudan bahsedeceğim. Mertens. Şimdi o sevinç gösterilerinde, hatta ben baktım o gösterilerin içerisinde Kerem Aktürkoğlu da var. O da hopluyor, zıplıyor, sevinsin. Sevinmek güzel bir şey. Kupa kazanmışlar. Buralar harika. Ama görevini de tam yapmasını beklerdim Kerem Aktürkoğlu. Buradaki olgunluk Mertens'te var. Bak yani dünya çapında kulüplerde oynamış. Belçika milli takımında dünya kupalarına katılmış, yarı finaller görmüş. Yani tecrübe dedikleri bu olsa gerek, olgunluk dedikleri bu olsa gerek. Mertens kutlamalara katılmıyor. Yani Fenerbahçeli oyuncuları hani bu davranışına bir nevi saygı gösteriyor. Ha, saygı derken Icardi golü atıyor. Orayı unutmayın. Bunu Icardi'nin davranışını da söyleyeyim. Golü attıktan sonra Fenerbahçeli oyuncular çekilirken de onları alkışlıyor. Yani bu davranışlarını o da belki o golü atmanın verdiği mahcubiyette olabilir. Onu bilemiyorum ama yani o davranışlarını, onların o protestolarını alkışlayarak da onlara destek veriyor. Galatasaraylı bazı oyuncular da bunu yapıyor. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Önemli olan empati yapabilmek. Empati yaparsan, kişinin yerine kendini koyarsan Bunu daha iyi anlarsın. Fenerbahçe Trabzonspor olaylı maçında da Eren Elmalı orada Fenerbahçeli oyuncular o saldırıya uğradığı sırada taraftarını arasına giriyor ve Fenerbahçeli oyuncuları sahadan yedek kulübesinden o soyunma odasına doğru yönlendirilmeye çalışıyor. Yani oradaki o katkılarından dolayı Fenerbahçe kulübü Eren Elmalı'ya Fair Play ödülü verilmesini istiyor. Hatta Trabzonspor'da benzer adımı atıp Serdar Dursun için aynı şeyi o olaylı Trabzonspor maçında öneriyor. Ya bunlar güzel şeyler. Yani tansiyonu bunlar düşürür. Yani bence Fenerbahçe kulübü hatta burada Mertens için de bu Fair Play ödülü kısmını da gündeme alabilmeli. Yani alırsa bence müthiş olur. Yani Galatasaraylılar arkadaşlarımız da buradan kendilerine düşen o hani empati kısmını, o ders çıkartma kısmını da üzerlerine alırlar diye düşünüyorum. Yani maçla ilgili pek bir şey yok aslında. Hani gönül isterdi ki bu maç oynansın. Bu ezeli rekabet, ebedi dostluk, yani sözler harika, kulağa çok hoş geliyor ama gerçekler öyle olmuyor. Keşke oynanabilseydi. Keşke güzel seyirlik bir maç izleseydik. Yani sonra dünyadan örnekler verilir. Efendim falanca takım filanca takımı alkışlamış da falanca takım filanca takımla el ele çıkmış da. Bunlar olabilir. Güzel şeyler ama işte bizde önce bir fair play ile başlasak bu olaya böyle yapabilsek daha iyi olurdu. Şimdi Galatasaraylı dostlar bana kızacak belki ama arkadaşlar bunları ben uydurmuyorum. Bunlar olan şeyler. Yani inşallah bir daha benzer olumsuzluklarla karşılaşmayız. Her şey saha içinde oynanır. Herkes oyunu güzelleştirmek adına, o tempoyu yükseltmek adına, birbirimizi yukarıya çekmek adına yapılan mücadeleler olur. Nasıl çocuk oyunlarında körebe, saklambaç, birdir bir, nasıl bunlar birer oyunsa futbolda birer oyun olduğunu, aslında bu işin sonucunda dostluğun kazanacağını unutmamalıyız. Efendim kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Bu arada herkesin Ramazan bayramını kutlayalım. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Sağlıklı güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.